Ankara havası oynuyoruz. Ne istersiniz? Hatırası olsun arkadaşlar. Kim öle, kim kala. Ne istersiniz? Sizi ne de oynatalım? Silifke'nin yoğurdu mu? Ali var mı Silifke'nin yoğurdu? Ver Silifke'nin yoğurdunu. Hemen olmuyor mu? Ali diyor ki Mutlu hemen olmuyor. Tamam biz sana... Arkadaşlar. Yani böyle beş altı günlük festivaller gerçekten zordur. Sizin için de zordur, bizim için de zordur. Ben başarıyla atlaş, atlattığımızı düşünüyorum. En büyük alkışlar size gelsin öncelikle. Ben kendim de alkışlayayım bu arada. Ee, Rubato bu akşam bu sahnede bizlerle birlikte olacak. Belki kocaman alkışlarınızı gönderirseniz sizi duyarlar. Daha büyük alkışla daha iyi duyarlar. Benim için de çok özel ve çok önemli isimler gerçekten. Az sonra büyük bir heyecanla, coşkuyla, mutlulukla sahneyi zaten onlara bırakacağız ama Silifke'den, Silifke'nin yoğurdunu oynamadan gitmeyeceğim. Benim zaten sosyal medya hesaplarım da öyle, öyledir. Gittiğim her yerde mutlaka gittiğim yerlerle bir şekilde özdeşleşmeye çalışırım. Kendim Zonguldaklıyım. Ee, umuyorum ki sizlerden de fahri hemşeriliği almışımdır diye düşünüyorum. Ali hazır mısın? Gönder. Benle oynamanız lazım ama.
Oluyor mu böyle? Kimse oynamıyor ama. Kırmızı hanımefendi, çok teşekkür ederim. Şöyle oluyor mu mesela?
Ah hey, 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 hey.
Hadi hep beraber.
Silifke'nin yoğurdu, ah seni kimler doğurdu? Seni doğuran ana balından mı yoğurdu? Beşiği çamdan, ah yuvarlandı damdan.
Şahanesiniz bu arada. Size özellikle teşekkür ediyorum.
Anası pilav pişirir, oğlu durmaz aşırır.
Böyle oluyor mu? Oluyor mu? Öğreneceğiz. Zamanla bunları halledeceğiz. Evet, ben bir arkadaşlarımdan bilgi alayım. Gelsin bütün alkışlar. Daha da büyük alkışlar. Arka taraftan da gelsin alkışlar. Daha da büyük alkışlarınızla. Rubato geliyor sahneye.
Ah hey, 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 hey. Silifke'nin yoğurdu, ah seni kimler doğurdu? Seni doğuran ana balından mı yoğurdu? Beşiği çamdan, ah yuvarlandı damdan. Anası pilav pişirir, oğlu durmaz aşırır. Ah hey, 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 hey. Bağ girdim üzüme, ah çubuk battı gözüme. Çubuk seni keserim, yar göründü gözüme. Beşiği çam.
Sokaklar sakin, geceler karabasan. Ellerim titrer, kim bu ben, kim bu susan? Ne soran var ne bilen, sebebimi yok bana kıyan. Sevdiğim sen gül, vazgeçtim rüyalardan. Beni sevmezsen yağmurları sev, bulutlar ağlasın, sen gül güneş doğsun yeniden. Gidiyorum gözüm yaşlı, ah yine yol, yol üstüne. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın üzerine. Gidiyorum gözüm yaşlı, ah yine yol, yol üstüne. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın yüzüme. Beni sevmezsen yağmurları sev, bulutlar ağlasın, sen gül güneş doğsun yeniden. Gidiyorum gözüm yaşlı, ah yine yol, yol üstüne. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın üzerine. Gidiyorum gözüm yaşlı, ah yine yol, yol üstüne. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın yüzüme.
Gidiyorum gözüm yaşlı, ah yine yol, yol üstüne. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime. Sanki terk edilmiş bir viraneyim, her yanım dağılmış, yıkılmışım ben. Üstüne basılan taşlar misali, paramparça olmuş, dağılmışım ben. Çaresiz kalmışım, gözlerim şaşkın, çile rüzgarında savrulmuşum ben. Çaresiz kalmışım, gözlerim şaşkın, çile rüzgarında savrulmuşum ben. Dertler Derya olmuş, ben de bir sandal, devrilip batmışım, boğulmuşum ben. Dertler derya olmuş, ben de bir sandal, devrilip batmışım, boğulmuşum ben. Dertler derya olmuş, ben de bir sandal, devrilip batmışım, boğulmuşum ben. Tutunacak hiçbir dalım kalmadı, bir ağaç misali kurumuşum ben. Sanki bir köleyim, sanki bir esir, yerlerden yerlere atılmışım ben. Beraber söyler miyiz? Haydi. Çaresiz kalmışım, gözlerim şaşkın, çile rüzgarında. Olacak. Bir daha. Çaresiz kalmışım, gözlerim şaşkın, çile rüzgarında. Helal olsun. Dertler derya olmuş, ben de bir sandal, devrilip batmışım, boğulmuşum ben. Haydi beraber. Dertler derya olmuş, ben de bir sandal, devrilip batmışım. Vallahi helal olsun. Dertler derya olmuş, ben de bir sandal, devrilip batmışım, boğulmuşum ben. Sağ olun, var olun, alkışların elleriniz dert görmesin inşallah. İyi akşamlar Silifke.
Selamlar, merhabalar herkese. Nasıl iyi miyiz? Nasılız, iyi miyiz? Harika görünüyorsunuz buradan gerçekten. Müthiş görünüyorsunuz. Bu yıl elli ikincisi düzenlenen Uluslararası Müzik ve Folklor Festivali'nde sizlerin karşısında sahne almaktan gerçekten gururluyuz ve mutluyuz. Bizler için en büyük mutluluk yaptığımız işin karşılık görmesi. Bu anlamda bizi burada yalnız bırakmadığınız için hepinize sonsuz teşekkürler ediyoruz. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz, şerefler getirdiniz festivalimize. Sağ olun, var olun. Ve tabii burada çok büyük bir emek var. Başta Sayın Operatör Doktor Mustafa Turgut Beyefendi olmak üzere Silifke Belediyesi'ne ve çalışanlarına sonsuz teşekkürler ediyoruz. Buradan kocaman alkış gönderelim kendilerine. Bizleri sizlerle buluşturdukları için sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, alkışlara devam edelim. Sevgili kardeşim Göksun Çavdar için olsun. Kocaman alkışlar lütfen.
İyi akşamlar, hoş geldiniz. Şimdi sizlere Sabahattin Ali'nin Sinop cezaevinde yazmış olduğu bir eseri seslendirmek istiyoruz. Onun öncesinde de Özer abiden bir solo rica ediyoruz. Kocaman alkışlar lütfen.
Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Ağladığın duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma. Beraber. Gönül aldırma. Dışarıda deli dalgalar gelip duvarları yalar. Dışarıda deli dalgalar bizi bu sesler oyalar. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Bizi bu sesler oyalar. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Tempo! Haydi beraber. Dertlerin kalkınca şaha bir sitem yolla Allah'a. Dertlerin kalkınca şaha görecek günler var daha. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Görecek günler var daha. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.
Teşekkürler. Sağ olun, var olun. Sağ olun. Çok teşekkürler ediyoruz. Nerede? Orada mı? Sevgili Mutlu, gel kardeşim, hoş geldin. Hoş geldin.
Özer abi. Ya bir şey söyleyeceğim. Siz bizimle yoktunuz tabii ama bu akşam bizim beşinci akşamımız. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz. İyi ki bizimlesiniz. Kocaman bir alkış rica edebilir miyim? Kocaman bir alkış. Şimdi bize aldığımız işlerden önce sanatçı listeleri geliyor. Özer abi keşke bizimle olsaydın. Sen de çok mutlu olurdun. Sevgili Musa Eroğlu sahnemizde bizimle birlikteydi. İlk akşamımızda. Çok güzel değil miydi? Çok güzeldi. Şimdi benim bir kariyer hikayem de aslında Rubato grubuyla. Onları da bugüne kadar Özer abiyle karavanda da konuştuk. Nasıl olduysa ben sunamadım bir türlü, denk gelemedik. Var mı aramızda kalbi kırgın, aşk acısı çeken genç orta yaş arkadaşlarımız? Acıyı bazen alkışla da gösteririz. Şimdi Özer abinin bende hakkı çoktur. Niye biliyor musunuz? Biz gençliğimizde çok üzgün yıllarımız oldu. Özer abi hep bize derdi ki, kızım, oğlum üzülmeyin, geçer. Biz hep sahnesine giderdik. O bize bir şekilde umut verirdi. O yüzden bu akşam Silifke benim için yine çok özel. Çok sevdiğim isimlerle aynı sahnedeyim. İyi ki geldiniz. İyi ki geldiniz. Teşekkür ediyorum. Ve bu büyülü atmosferde bizleri buluşturan, bu hatırası çok unutulmaz akşamda bizleri buluşturan Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Başkanımızı da sahneye davet ediyorum. Mustafa Turgut Başkanımız. Büyük alkışlarınızla geliyor Mustafa Başkanımız. Mustafa Turgut Başkanımıza bir alkış daha. Unutulmaz akşamlar yaşıyoruz festivalimizde.
Festivalimiz tüm güzelliğiyle devam ediyor. Burada gençleri görüyorum, gençlerin e, mutluluğunu görüyorum. O da bizleri çok mutlu ediyor. Ben şunu söylemek istiyorum. Festivalimiz bundan sonraki yıllarda da gene en, en güzel şekilde devam edecek. Böyle büyük değerli sanatçılarımızı sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Başkanım gerçekten çok nazik davranıyor. Siyaset yapmadı sahnede. Bizler için en büyük özellik de budur. Siyasetin yapılması gereken yer başkadır. Sahnede müzik, sanat yapılıyor şu anda. Bu festivalin adı da müzik, müzik ve Folklor Festivali olduğundan mütevellit başkanımıza sonsuz teşekkürler ediyoruz. Sağ olsun, var olsun.
Mustafa Turgut Başkanımıza büyük alkışlar. Belediye Başkanımız, teşekkür ediyoruz.
Alkışlarınızla.